Merhaba millet, ben Kipchak ve bugün gelmiş Lensenbrek ve Kaiser'ın analizini yapacağız. Artık takımımı göstereceğim. Halini vermemiştim. Biliyorsunuz Chessbas'a banlandı. Fazla geldi bana. Chessbas'dan sonra yeni bir takım kurdum, ona göstereceğim. Yapalım. Bu arada şey, yeni Ajax'lı alacaktı ya. Misugi yeni geç. Misugi yine çöp yani. Yapmaya bile gerek yok. Onlar ayrı bir banner'da gelecek. Şurada banner olursa bakardım onlara da da. Bir tek Dolman düzgün bir hidden şey almış. Klinsmann'a da artı beş kuruş önüne atıp geçmişler. Ve aynı çöplükte devam ediyor. Hiç oynamaz olanlar. Şanssız küsün. Bu ikisinden de yani, yani çok üst düzey adamlar değildir açıkçası ama baktığınız zaman statlar yine ortalama. Şu metada hep aynı statları görüyorsunuz. on K'ya yakın iki stat. Defans dokuz K olması güzel. Çünkü yani dokuz K'lık defansları Kaiser'de arayacağız yani. Bildiğin defansları arayacağız. Onun dışında Next Dream oyuncuları fizikleri hep bu civarda yirmi beş, yirmi altı, yirmi dokuz, şimdi yirmi dört nokta dokuz hep o civarda gelmiş. Aynı şekilde devam ettiriyorlar. Power dokuz K kabul edilebilir. on K olanlar zaten S D F oluyor. Ya da çok iyi de Dream Festivaller oluyor. Baktığınız zaman orta şeker bir adam gibi gözüküyor. Pasifi yirmi üç. Neden yirmi üç? Her biri kaç veriyor? yedi vermiyor. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. altı da vermiyor. beş nokta bir şeyler veriyor sanırım. beş verse zaten yirmi olur. Her biri beşten birazcık daha fazla veriyor. Yani yirmi beş olsa daha iyi olurdu. Direkt herkesin verdiği daha olurdu. Ya da direkt yirmi yapsaydınız, başka yerden verseydiniz. Bir buçuk şeyini nasıl ayarlayacaklar hiç bilmiyorum. Kendisine özel bir tane voley gelmiş. Turning volley diye. Bunlar artık biliyorsunuz Club hiçbir şekilde animasyon yapmıyor. Animasyon eskiden, e, güçlü yönlerinden biriydi Club'ın. Güzel güzel animasyonlar yapıyordu, izliyorduk falan. Yani bu şeye, e, pedala bastıklarından beri durdurmaya için S D F'lerin bile hareketleri çok boktan yani. Doğru düzgün bir S D F Hyuga'nın şutunu ya da S D F'nin yani Hyuga'nın bütün şutları manyak oluyordu. İlk kırmızı S D F hali, yeşil S D F hali hepsi yani hele kırmızı hali manyaktı. Schneider'in, e, S D F şutu falan. Yani hepsi birbirinden güzel şutlardı ama Sadece metayı durdurmamışlar. Sanırım grafikerleri de kovmuşlar. Bütün hepsi birbirinin aynısı yani. Al hatta Misaki'nin Young Noble Intercept'i var ya, bildiğiniz e, mis, şey Misugi'nin pardon. Misaki'nin Overhead Intercept'i almışlar, arkaya mora boyamışlar. Al sana kardeşim Misugi. Bu da aynı şey yani. Hepsinin birbirlerinin aynısı. Arada bir böyle bir tane bir kanka bizim aylık bir tane animasyon bütçemiz var. Onu da bu ay e, Misugi'ye harcadık. Yok pardon. Michael'a harcadık. Böyle bomba atıyor falan filan. Şekilli şukurlu dönüyor. Ona harcadık. Bizim paramız yok deyip aynen <laughs> şey yapıyorlar. Yaptıkları şu an bu. Animasyonlarda hiçbir şey beklemeyin. Yani aralığa kadar herhalde doğru düzgün bir animasyon yapmayı düşünmüyorlar. İyice kısmışlar gelirleri. Kimse eskiden çünkü üç bin D B atıp bir adam çıkartıyorduk. Adam basıyor da basıyor da adam balina atıyor da çıkasıya kadar atacağım diyor. Şimdi o kadar atmama gerek yok. bin beş yüz alıyorum zaten diyor. O yüzden e, gelirleri birazcık düşmüş. Normalde bu kadar salakça devam edip adamları kaybetmeselerdi hayatta bin beş yüz D B'ye hatta bin yüz elli D B'ye bir adam vermezdi bunlar. O kadar çok kaybettiler ki o sistemi getirmek zorunda kaldılar oyuncular geri dönsün diye. Yoksa Whale'leri şey yapmaya, olmaya devam ederler diye olmaya. Olmaya ne? Ondan gelirleri de azalmış. Doğru düzgün animasyon da yapmıyor. Bu şunu ellinci kişiye falan verdiler. Dribble'da desem zaten <laughs> yok yani. İlk başta geldiğinde Del Piero'nun özeli zannediyorduk ya da Juventus'ların, herkese vermişler. Herhangi bir şekilde yeni skill bak. Ee, Sudden Boost Intercept, böyle Sharp Seal Step, bunlar hepsi e, spesifik olmayan hareketler ya. Yeni spesifik olmayan hareketler bile yapmıyorlar. Olanları bütün herkese bunu verip geçiyorlar yani. Yok, yeni normal bir animasyon bile yapmıyorlar ki sen özel animasyon. Bunlara spesifik yapsın. Peki yap yapıştır geç yani. Şey e, özenmiyorlar şu anda. O yüzden biz niye özenelim bu oyunu, şey yapalım. Zaten bu debuff metası. Herkesin içinden geçiyor debufflar. Chest Basa'yı da banlattılar. C R yedi abimi buradan tebrik ediyorum. Oyunu çok güzel dengeledi. Muhteşem. Ki adam daha banlanmadan sabahında ağlayarak gidip bu sefer J'ye Basa'yı banlatmaya çalışıyor. Bu kadar omurgasız olur mu bir insan ya? Herkesi de eziyoruz kardeşim. Bizim bir tane bile iki ayda bir tane kalkan adam gelmemiş. Ama onlar kendilerini korumasınlar. Hiç şey yapmayalım. Biz on maçın onunu da kazanalım. Evet. Eskaza bir iki maç kaybederiz. Olamaz yani bizim kaybetmemiz. Olacak bir şey mi? Yapıştırma. Bize layık görülen şey de bu kanka. Aynen. yedi buçuk. yedi buçuk düşüren adamları biz kendimiz böyle koruruz. Bak şu an korudum kendimi. Geldim kral. Bu hakarettir yani. Ben şeyle, bazıları bana şey demişti. Yok aralığa kadar böyle devam etme. Aralığa kadar devam edelim. Maksimum göreceğimiz shield üç yani. Maksimum üç, üç buçuk görürüz. Yok, daha fazlasını göremeyiz. Bu şekilde gidecek. Kafasına taş düşmediği sürece club'ın Debuff metasını en az iki ay devam ettirecek yani. Wake up the reality yani. Şu an konuşuyorum. Uyuyan hala kişilere söyleyeyim. Wake up the reality. Debuff'lardan başka bir şey gerçek değil şu anda yani. Bir şey yapamaz. Onda dört buçuk. Kalkanını burada küfreder gibi vermişler. Hotline Netherlands'ı var. Bunun yüzde yedisi Klinsmann'da var. Klinsmann'da bunu bir pas atıyorsun on beş. Tertemiz. Zaten yirmi üçte buradan alıyor. Kardeşim low ball da var. yüzde seksen falan değil mi? Aynen. Yapıştırıyorsun, vuruyorsun. Netherlands'de şey e, Juventus'lular gibi bunlar da Hollandalıları kuruyor. Bol bol var. Her bir iki bir iki verecekler. Ultron oluşturacaklar. İkisinden ben Lensenbrek'i daha çok beğendim ama yani şu anki metada Bond adama D B atan da ya D B'si çoktur böyle. D B harcamak istiyordur. on bin D B'si falan vardır böyle klaba para al klabım seni çok seviyorum diye para dağıtmak istiyordur. Ya da aklı yoktur. Metada Bond adama D B atan. Yani iki buçuk kalkan da yani yürü git. Kaleye şeye koyarım, Dolma'da koyarım daha iyi. En azından dört kalkanı var. Yani yapacak bir şey yok. Kendimizi dört ondan iki bundan korusak adam yetmişi bir vuracak ağzımızın ortasında bir göreceğiz. on üzerinden sekizlik bir adam bence. Çok muhteşem değil. Çok harika defans yapar mı? Yapamaz çünkü iyi defans yapan P L'lerin dört yüz yetmiş beşlik, dört yüz altmışlık defansif skill'leri var. Bunun en fazla koymuşlardı. Intercept en fazla koymuşlar. Falan filan bir şeyler. Break box. Bunlar çok muhteşem defans yapamaz bu stat. Ortalama civarı. Ben Kaiser'ı pek beğenmedim. Çok beğenen, muhteşem ıı falan filan yapanlar var. O böyle yapanları da anlamıyorum kanka, tamam. Ya vermiş ondan fazla da. Defans bir kere yani o en azından böyle bir azıcık da olsa yüzde yirmi üç buff alacak falan ya direkt maçın başından itibaren. Belki bir bilme şeyiyle falan alabilir. Belki. yedi bin sekiz yüz ile sen şimdiden pat pat şut pas geçireceksin. Fizikal desen fizikalin de ondan düşük şuralar falan. Hiçbir şekilde yani. Bu adam kimseden top alamaz defans. Oraya bir geçin. Oyunun sonunda bile alamaz. Yani başında ortasında zaten alamaz. Sonunda zaten hiç alamaz. Sonunda bak çok saçma bir cümle. Sonunda zaten hiç alamaz. Yani saçma oldu yani. Sonunda güçleniyor. Sonunda zaten hiç kimse bununla matchup'a girmek istemez. Çok muhteşem tackle şeyleri falan olsa ki yok. Sudden Boost dört yüz kırk vermişler adresini. Edge Sliding dört yüz yirmi beş. Muhteşem değil ikisi de gayet meh skill'ler. yüzde otuz olsa da alamaz yani. Ve yani yani ben demiştim size. Ee, Senaldo'nun dört yüz doksanlık bloğuyla başladık. Ishida'nın dört yüz doksanlık interceptiyle devam ettik. Çile'yi de Kaiser'in beş yüz yirmi beşlik şutu. Diyecek bir şey yok arkadaş, görüyorsun. Şu arkadaş, şu yani.
Scotty'nin deyimiyle e, karakolun önünden geçse on yıl yatarı var tipsizlikten. Gerçi burada biraz düzgün çizmişler. Eski halini hatırlıyorsun. Hyuga'dan daha fazla momentli bir şutu var yani. Oyunun geldiği nokta bu. Oyunu dengeleme amaçlı yani. Dengeleme bunlar için böyle bir şey sanırım. Herkesi debuff'ta uçuralım. Bond'larda böyle salak saçma bir şut verelim. beş yüz yirmi beşlik şut verelim, sadece bir kişi uçursun falan. Yaptıkları mantıklı bir hareket bile yok bu firmanın yani. O kadar. Mantıklı bir hareketi yok bu firmanın. Bana kimse mantıklı bir hareketini söyleyemez. Zaten biz lan dedik Ronaldo niye blok yapsın? Hadi senaryo şeyi dört yüz yetmişlik falan filan verse tackle'ı bir şey demezdik diye ama biz göremedik yani. O dört yüz doksanlığın buzdağı var ya hani, buzdağının görünen kısmı Senaldo'ydu. Artık görünmeyen kısmında neler çıkacak bilmiyorum. beş yüz kırk beşlik Shutetsu Trio şut yani yorumlara yazmıştım. Shutetsu Trio'nun beş yüz kırk beşlik şutunu da getirirler yani. Ben bekliyorum yani açıkça söyleyeyim. Bir tane middle school gelirler. Kardeşim biz üç kişi vuruyoruz beş yüz kırk beş. Zoruna giden <laughs> vurursa gitsinler vururlar yani. beş yüz yirmi beş kanka. Hyuga'nın baş radiusu yok. Teki de var. Tsubasa'da var. O beş yüz yirmi beşte. An itibariyle beş yüz yirmi Hyuga, beş yüz yirmi beş Kaiser. Konuş Kaiser. Geride Kaiser'da. Yani adam beş yüz yirmi beş Hyuga'dan daha zor yani. Hyuga zorlatıyor. Bir yanları dört yüz kırklık bir dribble'ı var. Bunların total futbolu var beş yüz yirmi beşlik sanırım. Herkes de böyle, bütün herkesle yapıyorlar. Onun için iyi bir dik lazım. <laughs> Dediğimiz şeye bak ya. Defansta şey olmadığı için şu an o, bunda var mı bilmiyorum. Herkeste olmayabilir o total futbol. Bunda da varsa diğer kartlarında eklersiniz. Güzel bir dik getirirlerse onunla oynatırsınız. O zaman beş yüz yirmi beşlik şeyle içeri girebilir ama şu an için konuşuyorum. Bu dribble'la hiçbir yere gidemez. yedi K ile on K ile hiçbir yere gidemez. Seni hiçbir yere salmazlar. Bond desen klasik beş. Neremize yapalım beş bond'u. Block killer. Güzel yanı blok da yani. Dinlemez. Dakika son kırk oldu mu? yüzde otuz buradan, yüzde yirmi buradan kimse bunu bloklayamaz. Yani. Kimse. Düşün. En en blokçu desen en baba blokçu da bloklayamaz bunu. En baba blokçu Akai desen değil. O eski yani yüzde otuz beş falan ama hem rengi var. Başka aklıma kim geliyor? Yeşil Kat ya da Blue kırmızı desen Rising Sun yirmiler onlar da eskidi. Yok yani. Şu an bunu bloklayacak bir adam yok. Staminası da bitmiyor. Vur vurdur ama e kanka bunu kullanamayacaksın ki. dört yüz kırk da kimi geçecek? Onun dışında bir de bunu koymuşlar. Kanka şunu iki yapsaydın o zaman on üzerinden dokuzluk bir adam yapmışsın diyebilirdim. İki tane tackle şeyini special skill. Bu arada gelmesi gereken bir şey bu. Bir tane tackle bloklamak demek şu metada çöp demek. Şurayı boş bırak. En azından gelecekte bir, bir yıl sonra falan rework aldığı zaman Daha düzgün bir şey koyabilirsiniz. Şu hiçbir şey yok yani. Tamamen boş. Hiçbir geçerliliği yok. Çünkü bütün herkeste bak doksan dokuz nokta dokuzda defansların iki tane tackle var. Nasıl bir durumda bir işe yarar? Bu intercept bloklama olsaydı ki herkeste intercept de var iki tane. Bir tane adam var. O Gozza. Intercept olsa bundan bin kat daha yararlı olurdu. Birincisi Gozza. Yani Gozza'yı geçerdi. Onun tek intercept'i var. İkincisi bazı adamlarda ikinci intercept, benim Thuram'ımdan bahsediyorum. İkincisi Forcible mesela. Forcible'ı geçebilirdin. Total futboluna falan. Ama herkeste tackle iki tane var. Birini bloklasan ne olacak? İkinci tackle yaparsan. O yüzden bir önemi yok bunun. Ee, yani ben pek beğenmedim. Ne yapacaksın? Dakika otuzdan sonra vereceksin. Ceza sahasının dışından vuracaksın. Atar mı? yetmiş K'ları gördüm ben. Saçma salak şutlar. beş yüz yirmi beşte var. Atabilir. Yani şey demiyorum adam ee, inanılmaz inanılmaz kötü değil ama bence güzel değil. Ben takımıma Diaz varken bunu koymam mesela. Topu ileriye taşıyabileceğim bir adam, defans yapabileceğim bir adam varken bunu oynatmam. sıfır beşlik Bond'dan kısıp Pierre'i oynatırım. Bunu gene oynatmam. O şekilde ben şeylerimi söyleyeyim Kaiser için. Bu saçmalık zaten bu adamı oynatmamak için, klaba bu banner'a D B atmamak için bir sebep yani. Dediğim gibi bekleyin, beş yüz kırklar, beş yüz elliler uçacak. Hernandez'in dört yüz doksan beşlik keçi devam ediyor. Adamlar unuttu Hernandez'i. Ama Kaiser Reis beş yüz yirmi beşlik şut alıyor falan. Yok yani. Ben umudumu kaybediyorum bu oyun için. Bu arada yeni bir oyun geliyor. Captain Tsubasa Ace diye. Şu an sadece elimizde bir iki görsel var. Trailer falan tarzı. Hiçbir gameplay yok. Bir şey yok. Çok ümitli miyim? Çok ümitli değilim ama en azından buna bir alternatif olursa oynarız. Belki videosunu çekeriz falan filan. Bilmiyorum. Ben aralığa kadar D B atmayı planlamıyorum zaten dediğim gibi. O yüzden onun üzerinden altı buçuk falan veriyorum. Hadi çok versem yedi veririm. yediden fazla vermem kardeşim. Benim şeylerim bu kadar. Bu arada Dream Pot bende dört yüz küsürlerdeydi. Attım hepsini. Bir tane adam istiyordum. Davi. Göstereceğim bu arada kadroda. Çıkmadı çıkmadı çıkmadı. En son miksere attım. Davi buradan geldi. O kadar istediğim adam mikserimin arasından geldi. Ya vallahi. Dedim böyle bir şey vermesem Victor'una demiştim mavi. Gidip eski Victor'una vermiştim. Direkt ismi adamı söylemem gerekiyor sanırım. Benim adamı almak için. Takımı gösterip bitireceğim bu arada. Çok yapacağım. Da Gentle'ın C'si gelecek daha ağzıma çıktı. Yani bu en azından Boundary Break için birikiyor. Gördüğünüz spoiler'ı orada reis görünüyordu.
Oynamayı düşündüğüm kadro kardeşim bu değil tabii ki bu. İlk yarı böyle başlamayı, pardon sen değil, sen ikinci yarı. İlk yarı böyle başlamayı düşünüyorum. Yani Bond'um yine kırk. Test basa varken de kırk. J'ye basayla da kırk. Reisimiz şu an korumadığı bir, iki, üç, dört. Bunlar da neden? Yani şu A O ile birleştiği zaman rakibim mesela bir tane bile kalkanı olan ben debuff görmedim. Adam basıyor debuff'ı, yirmi bondu var. altmış küsür debuff'ı var. Lök. otuza otuz yapanlar da var. on buçuk debuff giriyor bu adama. Onlara düşüyor bondu. Ben kendimi kırk koruyorum. Beni çok düşüremediği için mahvediyorum. Buff'ları gene yapmam. Full artı full debuff gelmediği için ben mesela böyle yaptım. Bazıları da full kalkansız gidiyor. elli iki buçuk bond yapıyor. elli bir bond yapıyor. Onlara karşı çok düşük kalacağım. on yani inanılmaz düşük kalacağım. Adamın benden on iki fazla kalkanı falan e, bondu olacak. O yüzden on buçuk düşürüyorum adamı. kırk bir kırk iki aynı seviyelerde oynuyoruz ilk yarı. İkinci yarı başka bir şeylere geçiyorum mesela. Şunu çıkartıyorum. Çıkartıyorum. Daha düzgün şunları falan alabiliyor. Değil tabii ki. Falan giriyor ikinci yarı. Bond'a dönüyorum. Bond versus Bond yapıyorum. Daha doğrusu hiç yapmadım ama diğer e, chest basa ile oynarken öyle yapıyordum. Full artı full debuff gelirse o zaman buna dönüyorum. Tamamen yeşiliyorum. Hyuga'yı alıyorum. Ondan sonra bunu alıyorum. Bu arada dediğim dördüncüsü çıkmasını istediğim tabii buydu. Bundan atmıştım, geri girdi. Çünkü auto intercept yok görüyorsunuz. Bir tane bile auto intercept olmadığı için en azından buna mecburum yani. Mecburum D M'de bunun oynamasına. Bu ikisinin girme sebebi de bond'u yükseltmek. Şu an bond kırka anca bu şekilde ulaşıyor. Çünkü bunu çıkartayım desem yani bir buçuk vermiyor ama bununla birlikte okey oluyorlar. Buralara başka bir adam sokamıyorum. Herhangi bir şekilde düzgün bunu alsam böyle kime alacağım? Bunu mu alacağım? Aslında şu ikisini böyle yapabilirim. Daha fazla bond o zaman verebilir ama bunun şeyini de kullanmak istiyorum. Markını. Böyle bir buçuk bond daha fazla oluyor ama işte bu hem full body enerjisini düşürmek de kullanmıyorum. Bu markla birisinin etrafından geziyor. Korunmuyorlar ama kenarda böyle dursunlar diye bunu koyuyorum. Mesela son dakikada zaten ikinci yarı giriyor. Full enerji olduğu için birinden topu alabilirim. Full body'siyle falan diye düşünüyorum ki takımın dokuz tane oyuncusunu koruyorum bununla birlikte. Bir de zaten bond veriyor. kırk iki bondla oynuyorum maç boyunca. Full debuff gelirse buna dönüyorum. Bu şekilde başlayıp herhangi bir şekilde debuff gelmezse şunlar zaten çıkıyor. Bunlar giriyor.
Takım Dolman Reis gayet güzel olmuş dörde dört bu arada ama zaten bu koruduğu için bunun kalkanına ihtiyacım yok. Ve ikinci yarı mesela şu e, ikinci yarı Kayının kalma sebebi bazılarında bir tane debuff adam oluyor. Mesela Paços'u atmak için Natureze koyuyorlar. üç buçuk düşürmesin diye bu takımda kalıyor. Ben bu çıkmayacak hiçbir şekilde. Ama eğer bunu çıkartmak istiyorsam bunu alabilirim. Karşıda Aoi varsa içinden geçiyor çünkü bunun. Ben biliyorum kaç defa şey yaptım. Ama dört Wonder Break buna basasım gelmiyor. O yüzden ben pek P V P atmadığım için tutuyorum böyle Wonder Breaks. Ayrıca takım skill de lazım. yirmi dört, iki tane yirmi beşim var. Üçüncü yok. Kulüp type'da, o yüzden yirmi dört lazım. Neyse, e, bunu sekize kadar yetiştirmek istiyorum. Bir tane P V P atabilirim gelecek birkaç gün için. Kanalıma da çok vakit kalmadı. O yüzden videolar iyice azalacak bu seviyede. Bir tane Dream Festival için transfer atarım. Onun dışında pek video gelmez. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.